Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Videomuz gördüğünüz gibi Free Fire eğlenceli bir video olacak. Free Fire'nin 4. bölümünü çekiyorum. Daha fazlasını istiyorsanız 5 like'ın üzerinden gelmesi lazım. Hemen oyunumuza başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar bilmeyenleriniz için söylüyorum. Bu oyun internetli oyun. Eğer internet gücünüz buna yetmezse oyunu oynayamazsınız. Hemen aşağı atlayalım. Çıkar çıkar. Atlayamıyorum lan. Heh. Hadi bakalım. Savaşı kazanmak için savaşacağım. Savaşı kazanınca nasıl anladığınızı öğreteceğim. PUBG gibi değil. PUBG babaları veya ailesi oynamasına izin vermeyenler için çok güzel ve harika. Tıpatıp aynısı ama PUBG değil. Ben oynuyorum. Eğlenceli bir oyun yani. Kolayca her yerde silah bulabilirsiniz. Çantalar küçük, orta, büyük, çok büyük olanları oluyor. Ya yabancı. Gel, nereye? İndirdim. Silahı da varmış. Nasıl hemen aldı lan o silah? Herhalde oradan yerde aldı. Taramalı hiç güzel değil. Tüfek iyi. Tüfek bende kalsın. Tamam, buradan gidebiliriz hızlıca, arkadaşlarımın yanına gideyim. AK mi aldım lan ben? Bakayım bir. Evet, AK. Şimdi sizin ağzına sıçacağım. Al şunu. Aa, ölüyorum. Lan kurtarın beni. Götler. İşte arkadaşlar başladık tekrar. Oyun oynarken çok sabırlı olmanız lazım. Çünkü bu oyun sabır gerektiren bir oyun. Ölünce insan çok sinirleniyor. Az önce ben 2 dakikada öldüm. Telefonu yere fırlatasım geldi. O şekilde sinirlenme yani. O yüzden hem sabrınızın iyi bir seviyede olması lazım. Veya oyunu yüklemeyin. Oyun bilgisayarda daha zor oynanır. Telefonda oynamanızı tavsiye ediyorum. Genelde telefonun da bilgisayarda da oynanır ama bilgisayarda zor olur. Yani genelde siz telefona yükleyin. Telefonunuz yoksa da yavaş yavaş alışırsınız oynamaya. Ne oldu lan, bir şey geldi. Silah. Tam küçük bir tane buldum. Ne olur ne olmaz. Adam hemen yaralandı. Tekrar da doğuramıyorum. Oyunun yeni sürümleri tekrar tekrar çıkıyor arkadaşlar. Ama silah bulmadan evden çıkmayın.
Size söyleyeceğim tek şey budur. Silah bulmadan evden çıkmayın. Çıktınız mı ananızı belli. Tamam işte biz silah bulduk, bir tane tüfek. Uzak mesafeden vuramıyor ama. O biraz zor. Yarım saat yakınlaşamam ki ben de. Dürbünü de aldım. Aha taramalı. Yok o da tüfekmiş lan. Tepeye uzan. Piçin biri ta orada var. Gördüm ileride. Nişan almam ki ama alamam da. Çünkü çok uzun mesafe. Buradan ne yapsam? Aa, kurtarma şeyleri varmış ha. Bilmiyordum. Beni izle, ben seni gideceğim kurtaracağım. Kim yaralanırsa beni izlesin, ben onu kurtaracağım. Ah, bir tane piç. Sizin isminiz nedir lan? Gavur. Gavur. Nasıl denir? Gavur. Ha. Bekle lan, kaçma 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 kaçma, öldüreyim seni, öyle kaç. Aa, bunu da indirdim. Çok iyi oyuncuyuk ha. Hemen arkadaşlarımı kurtarmam lazım. Ölmelerini istemiyorum. Ölürse de kurtaracağım. İzle beni. Ne işleri alet ediniyorum ya. Şimdi ben bunu kurtardım mı? Bakın bekleyin. Burada bir ışık çıkacak. İşte bu ben kurtarırken adamların yerini belli ediyor. En sevmediğim şeydi. Şu an 3 arkadaşım da beni izliyor. İzlesinler. İyi yapıyorsun. Sizi kurtaracağım. Hadi hadi hadi. Adamların hepsi birden gelirse benim ağzıma sıçarlar. Hiçbiri canlı. Niye hiçbiri canlanmadı? Ne yaptım ki ben? İzleyin beni. İzlemeden ayrılmayın sakın. Buralarda bir adam öldürmemiş miydim ben? Kız mı adam mı o belli değil ama öldürdüm bir şey. Nereye gitmiş olabilirler? Buradaki nedir lan? Korkmayın arkadaşlar, sizi kurtaracağım. Ananı sikeyim. Koş koş koş.
Kime sıkıyorsun oğlum sen? Götüne vururuz oğlum biz böyle. Adam gibi duracaksınız oğlum bu hayat. Tüfek bende kalsın. Tüfek çok pis sıkıyor. Bırakamam artık ben tüfeği. Şimdi gideyim arkadaşlarımı iyileştirmeye. Şuraya da kalırız ya. Yakın mesafede tüfekle vuracağım. Daha 34 saniye var. 3 kişi vurdum. Arkadaşlar oyunda şöyle bir mallık da var. Hep kazanırsanız ona da sinirleniyor insan. Hep kazanınca hiç kaybetmiyor ya. Oyun böyle bir mal bir oyun. Sabrınızın hiç tükenmemesi lazım. Saniye geçmiş midir acaba? 5. Hadi. Hadi dol, arkadaşlarımı kurtaracağım. Bak şimdi ışın çıkacak. Aa bak ben demedim mi? Bütün piçler buraya gelir. Elime tüfeği alayım bari. Kurtaracağım sizi bu sefer. Gitme be. İki kişi de izliyor beni. Kardeşim izlemeyin o zaman lan. Kurtaramayacağım ben, affedersiniz ama. Bu nedir? En korktuğum şeylerden oldu. Bir tane ayak sesi duydum. Çok tırsıyorum öyle sesler duyunca. Şu nedir? Sen bir şurada kal. Tamam. Hadi gidelim artık buralardan. Çok korkmaya başladım. Korkunca bana bir titreme geliyor. Uçak nerede uçuyor? Uçak buraya niye atmıyorsun o drop'u? Mal. Burada bir tane motor olmalı. Her zaman buraya gelip araba buluyordum ben. İlerlerde bir yerlerde. Heh, bir tane Ferrari. Oyun tıpatıp PUBG'nin aynısı ama PUBG değil. Tüm silahlar var oyunda. Sadece pek çok şey uzaktan çizim sadece. 3 boyutlu çizim, 2 boyutlu çizim. Yakından direkt 3 boyutlu oluyor. Bütün droplar bana gelsin.
Aha drone. Ulan drone beni bekle. Ben seni yakalayıp patlatmayacak mıyım? Lan çok güzel gitti baş. Çok güzel gitmedi. Dur dur dur. Dur. Bak patlattım havada hem de. Çok iyi oyuncu ya. Hadi basalım gaza gidelim buralarda. Şuraya drop düştü. Drone'u patlattık. Hala beni izliyorlar. İki kere kurtardım. Niye kalkmadılar? Kalksaydınız oğlum, ben yapacak bir şeyim yok. Of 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 of. Yakıyoruz ortalığı. Güzel silahlar çıktı da hiçbirini alamayacağım. Özür dilerim. Özür dilerim kardeşlerim. Ama onlar çok iyi silah. Hatta deneyeyim ya. Sizin için deneyeceğim. Şimdi bu ok mermisi bitti onun hemen. Mızrak. O da bombaymış. Bu iyi silah. Böyle bir şey. Şimdi tüfeğimi geri alayım. Bu bizde kalabilir aslında. Bırakmam ben. İleride bir ateş sesi duydum. Aa, onu sıkan adam. Bana mı sıkıyordun? <gasps> Patlatıyor bir de. Ulan ben sana bir şey yapmadık diye buranın başbakanı. Lan. Öldük ya. 15 kişi öldürmüş adam. Lan ben bunu tanıyorum. Küçükken beni hep öldürürdü. Maç şerefsiz. Fıstık gibi silahları da almış. İsmi neymiş? Tony mi? Tox mi? Neyse. Şunu hile yaptı diye onaylayayım. Onayladım. Geri şimdi. Bakalım kaç kişi öldürmüşüm. Sonra videonun sonuna geleceğim zaten. Tebrikler. 13. olmuşum. 3 kişi öldürmüşüm. 655 hasar vermişim. Arkadaşlardan da en iyi benim. Çünkü sona kalan bendim. Burada Zeynep diye birisi var. Ona istek atayım. Tanıdım çünkü. İşte videomuz bu kadar. Daha fazla istiyorsanız 5 like'ın üzerinden gelmesi lazım. Sizi seviyorum. Görüşürüz.